Bugün aslında Walking Dead üzerine bir podcast yapacaktım ve bayağı bir keyifli olacaktı biraz da. Ama gel gör ki yine canice bir cinayet işlendi. Bugün onun üzerine konuşmak istiyorum. Maalesef Pınar Gültekin adlı bir arkadaşımız Cemal Metin Avcı denilen bir cani tarafından canice öldürüldü. Cesedi yakıldı, varile konuldu, varilin üzerine beton döküldü. Gerçekten daha üst düzey bir canilik yapılabilir miydi bilemiyorum. Ülkenin her yerinde bunlar konuşuluyor. Şu vakit sadece Pınar Gültekin adı altında altı yüz bin tweet atıldı. Bu olayda beni daha yaralayan şey de şu. Bir arkadaşımın arkadaşı kendisi. Oturup tanıştığım biri değil tabii ki. Ama kaybolmasının ilk anından beri takip ettiğim bir süreçte. Kaybolmasının ilk gününde biraz daha iyi düşünmeye çalışıyordum. Bir derdi vardır. Kendisini toplumdan soyutlamıştır. Köşeye çekilmiştir diyordum. İyi düşünmeye çalışıyordum. İkinci gününde, üçüncü gününde artık acı gerçeği tahmin etmeye başlamıştık. Bugün uyandığımda da işte ne kadar canice bir şekilde katledildiğinin haberini aldım. Özetle bugün bu konu üzerine konuşacağım. İnsanların tepkileri üzerine konuşacağım. Leş çomar dediğimiz bir tayfa var. Yine kadını suçlu bulmuşlar. Adam evli diye. O kızın evli bir adamla ne işi varmış diye. Evli bir adamla ilişkinin cezası ölüm mü? Bu mu yani? Kaldı ki evli bir adamın o kızla ne işi var? Bu tarz insanlara oturup dil döksen de anlamayacak insanlar. Gerçekten iflah olmayacak insanlar. Bunlar geleceğin potansiyel katilleri bu arada. Ve ülkede başımıza ne kadar kötü şey geliyorsa bunların birçoğunun da sebebi bu insanlar. Düşüncesiz moron artıkları işte. Bok parçaları kısaca. Neler neler demişler ya kızın hakkında. Gerçekten böyle tiksiniyorsun artık bazı insanlardan. Sırf bu düşüncelere maruz kalmamak için belli eğitimin altındaki insanları ben çevreme sokmamaya çalışıyorum. Bunu yaptığım için mesela cani insan ben oluyorum. Ben onların caniliğine katlanmak istemiyorum. Bu tarz insanlar yüzünden belki de geceleri dışarı çıktığımızda zorlanıyoruz. Çıkarken bir kere daha düşünüyoruz. Biraz detaylı bir şekilde inceleyeceğim ve raporlar üzerinden konuşacağım biraz da. Bu tarz olaylarda şunu dediğimizde bizi hemen cani olarak betimlemeye çalışan çok insan var. Ama cinayet raporları ortadadır. Kadın cinayetlerinde yüzde doksan sekizi çevreden insanlardandır. yüzde otuz üçü akrabalar, yüzde altmış ikisi de sevgili, eski eş veya mevcut eş tarafından uygulanır. Bu raporlara çok rahat ulaşabilirsiniz. Ben de şu an o raporlar üzerinden konuşuyorum. Buluştuğunuz insanı, eşinizi düzgün seçin derken bunu kastediyoruz zaten. Kalkıp da şiddete maruz kaldığınızda sizi suçlu bulmuyoruz. Önlem alın diyoruz sadece. Bunlara bilerek dikkat etmenizi öneriyorum. Zaten herkes eş seçiminde, arkadaş seçiminde bazı kriterleri var. Zaten bu tarz insanları bizim gibiler arkadaş çevresine de almıyor. Bunlar ön yargı mıdır? Ön yargıdır ama ön yargı hayat kurtarır. Tek tek anlatıyorum. Lisansüstü eğitim durumunda olan insanlarda cinayet oranı yüzde sıfır. Üniversite mezunu oranlarında yüzde beş virgül beş, lise ve dengi olanlarda yüzde on sekiz virgül dokuz, ortaokul, ilköğretim mezunu olanlarda yüzde yirmi iki virgül iki, ilkokul mezunu olanlarda yüzde kırk altı virgül sekiz, okuma yazma biliyor ama diploması yok olanlarda yüzde yedi, okuma yazma bilmiyor olanlarda sayı yüzde bir. O yüzden eş seçerken karşıdakinin eğitim durumunu bilmekte önem var. Ayrıyeten kalifiye meslek durumu artınca cinayet oranları da çok büyük bir miktarda düşüyor. Ayrıyeten yine raporlar üzerinden gidersek nitelik gerektirmeyen meslekler ve işsizler genel cinayetlerin yüzde elli yedisini kapsıyor. Profesyonel meslek gruplarında yüzde on üç virgül dördü, yöneticilerde yüzde bir virgül dokuz, sanatkarlar ve ilgili işlerde çalışanlarda yüzde beş virgül sekiz ve yine raporlardan devam ediyorum. Cinayet sayıkları yani cinayet sebepleri yüzde otuz altısı cinsel motif, yüzde kırk ikisi psikososyal motif, yüzde on üçü ruhsal bedensel sağlık sorunları ve madde kullanımı, yüzde yedi virgül yedisi de ekonomik motifler. Bu raporları şu yüzden anlatıyorum size. Birçok insan cinayet olaylarında şunu kabullenmekte zorlanıyor. İlk buluşmada insanın şiddete meyilli olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Kendini gizliyor diyorlar, bir yere kadar gizleyebilir. Bunun için de tabii ki istisnalar olacak. Ama çoğunlukla bu kişileri çok rahat kavrayabilirsiniz. Girin Google'a kadın cinayeti yazın. Çıkan cinayet haberlerindeki erkeklerin tipine bir bakın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Kişi zaten hafif bir şiddete meyilliyse, hafif bir kıskançlık göstergesi veriyorsa, dış insanlarla ilişkileri nasılsa, çok fazla hırslıysa, çok fazla ağır abi havasında takılıyorsa, fanatikse, neyin fanatiği olduğu fark etmez. Bir şeye gereğinden fazla fanatikliği varsa o kişiler büyük oranda şiddete meyillidir. Bu kadar basittir bunlar. Sırf bunu dedim diye beni kötü ilan edecek tonla insan var. Görüyorum Twitter'da biri bu konu üzerine tweet attığında hemen aksini savunanı katil ilan ediyorlar, tecavüzcü ilan ediyorlar, şiddet yanlısı olarak ilan ediyorlar. Ya ne alakası var? Sanki bu saydığım insanlardan şiddeti bir tek siz görüyorsunuz. Sanki biz gece vakti dışarı böyle çok rahat bir şekilde çıkabiliyoruz. Benim işlerimden dolayı ben sürekli gece ayakta olan bir insanım. Sigaram bitiyor, kahvem bitiyor. Dışarı çıkmam gerektiğinde, markete çıkmam gerektiğinde yanıma ben bıçak almak zorundayım. Çünkü bu tarz insanlar sadece sizlerin değil, bizlerin de hayatını kısıtlıyor. Ki ben Kadıköy'de yaşayan bir insanım. Raporlarda insani gelişmişliğin en yüksek olduğu semtlerden birindeyim ben. Kadıköy'de bile durum böyleyse diğer yerleri siz düşünün. Kadına şiddet oranının yüksek olduğu ülkelerde zaten genel bir şiddet olayı vardır. Bugün mesela dünyada kadına şiddetin en yüksek olduğu yer Guatemala, milyonda yetmiş iki ile ve bugün dünyada en son yaşamak isteyeceğiniz yer, en son Çocuklarınızı yetiştirmek isteyeceğiniz yer Guatemala'dır. Aynı şekilde çevre ülkeleri de öyledir. Suç oranları çok yüksektir. Meksika, Brezilya, Guatemala, Şili. Devletler bu konuda yaptırım uygulayamıyor. Bizim siyasilerin geçmişte bu konular hakkında attığı tweetleri görseniz, söylediği sözleri görseniz gerçekten tiksiniyorsunuz ya. Bizi bu insanlar mı yönetiyor diyorsunuz gerçekten. O çok ponçik Melih Gökçek mesela, tecavüze uğrayan kadın neden kürtaj yapıyor? O çocuk öleceğine annesi ölsün diye bir laf atıyor ortaya. Çok ponçik Melih Gökçek. Bu adam yirmi beş yıl merkezi yönetti ya. Ülkenin merkezini yönetti. Daha da büyük abilerimiz var. Onlar hakkında pek bir şey söyleyemiyorum. Çünkü onların ne kadar kötü olduğunu söylersek karakola imza atmaya çağırıyorlar. Hakkında ceza uygulayabiliyorlar. Ama onlar mesela bizim hakkımızda her şeyi söyleyebilir. Şahsen kendileri tarafından defalarca terörist ilan edildik. Ama hiç görmedim karakolda imza attığını. Daha önceki cinayet olaylarında da gördük. Kadın gidiyor polise, polis bunu başından savuyor ya. Daha dün bir tane tekrarlı taciz olayına şahit oldum Twitter'da. Kız gidiyor polise, polis başından sav, bir daha tekrarlanırsa tekrar gel diyor. Ya polisin görevi bu mu? O kadar yasa var. Sayıyı tam hatırlamıyorum. altmış iki seksen dörttü sanırım. Uygulanabilirliği yok. Uygulanmıyor. Bugün bu olay üzerine tweet atan bu badem bıyıklılar daha bir hafta önce İstanbul Sözleşmesi'nden çıkalım diye feryat figan ağlanıyorlardı. Neymiş? Aile yapımızı bozuyorlarmış. Sıçarım senin aile yapına. Aile yapısına bak. Erkek döver de sever de kafasıma. Bu durumlardaki sinirim şu. Burada öldürülen, şiddete uğrayan insanlar size çok uzak insanlar değil. Bakın bugünkü olay arkadaşımın arkadaşının başına geldi. Geçmişte çevremdeki insanların da başına geldi. Bir cinayet varsa yüz tane şiddet olayı var. Daha da fazla hatta. Neler neler dönüyor çevrenizde. Bu tarz olaylara karşı çıkanlar, zevzek zevzek konuşanlar ileride sizin kızınız olabilir, eşiniz olabilir, bir akrabanız olabilir. Onların başına da gelebilir bu tarz olaylar. Şimdi bir de erkeklere dönmek gerekiyor. Erkeğin kadına uyguladığı şiddetten daha fazlasını erkek erkeğe uyguluyor. Çünkü maalesef bizim üzerimizden atamadığımız bir olay var. Sürekli şiddete başvuruyoruz. Hep çareyi şiddette arıyoruz. Biriyle tartışmaya mı girdin? Hemen şiddet. Trafiktesin, adam hatalı sollama yapıyor, hemen levyeyi çıkartıp saldırmaya kalkıyorsun. İlla birine şiddet uygulamamıza da gerek yok. Sinirleniyorsun, duvarı yumrukluyorsun. Bunları kafanızda çözmeniz gerekiyor. Oturup kendinize bakmanız gerekiyor. Ben şiddete meyilli miyim? Ne kadar meyilliyim? Unutmayın ki birçok şiddet engellenebilir. Ve unutmayın ki şiddet kesin çözüm değil. Herhangi bir artı da sağlamaz size. Yani şöyle anlatayım. Geçen sene değil ondan önceki sene ev arkadaşımla bir sorun çıktı, tartışma oldu. Üzerime yürümeye başladı. Çocuğu sakinleştirmesem olay büyür müydü? Çok rahat büyürdü. Belki cinayete gitmez ama artık iki yetişkin insan bir ve sıfır olarak düşünmeye başlıyor. Yaralamaya kadar çok rahat bir şekilde gidebilirdi. Ama oturduk, sakinleştirdim çocuğu. Bir saat sonra geldi, siniri geçti. İyi ki devamını getirmemişsin dedi. Çözülebilir. Dışarıda biri laf mı attı? Dönüp ne diyorsun lan sen demene ne gerek var? Bırak arkandan korkak desin. Korkun zaten, birçok şeyden korkmanız gerekiyor. Devamını düşünmeniz gerekiyor. Öncesinden düşünmeniz gerekiyor hatta. Diyelim ki bir kadına şiddet uyguluyorsunuz. Devamında ceza çekeceksiniz. Toplumdan dışlanacaksınız. Üstüne ileride akıllanabilirsiniz belki. Kendinizden tiksineceksiniz. Aynı şekilde bir başkasıyla şiddete giriştiğinde canınızdan olabilirsiniz. Ya da o kişiyi canından edebilirsiniz. Devamında hapse girebilirsiniz. Hapse girmediniz diyelim. Yaralanabilirsiniz. Çok yaygın şeyler bunlar. Adam bıçağı çıkardı sana, sapladı bir yerine. Hop sakat kaldı. Değer mi? Anlık bir şey ya. Bırak arkandan korkak desinler. Korkmak çok normaldir. Bizim şu anki medeniyete ulaşmamız bile korkularımızdan kaynaklı. Korku kötü bir şey değildir. Ayrıyeten yine feminaziler var. Onlara karşı bir sinirim var. Bu tarz olaylarda toplumun her kesimine bir sinirim var maalesef. Bazıları çıkıp bütün erkekler katildir demiş. Aynen kardeşim, bütün erkekler katil. Türkiye'de kadın cinayeti bir milyon kişi başına üç virgül sekiz. Cinsiyete göre yarı yarıya götürdüğünde dört yüz doksan dokuz bin küsür insanı direkt katil sınıfına sokuyorsun. Böyle de gerizekalı olmayın. Cinsiyetçilik yüz sene öncesinde kalmalıydı. Bizim bu yüzyıla getirmememiz gerekiyordu ama bu tarz insanlar veya bunun diğer kesimindekiler sağ olsun hala cinsiyetçilik diye bir sorunla uğraşıyoruz ya. Uzay çağında nelerle uğraşıyoruz. Bir başka gerizekalı feminist de şunu demiş. Kadın şiddet görüyorum derse öteki tarafı da dinleyelim diyenlerin hepsini linçlemeliyiz ki bir daha kafalarını dışarı çıkaramasınlar. Ve bunu on beş bin kişi de favoriye eklemiş. Mükemmel kafa. Sonrasında artık her canınızı sıkan insana iftira atarsınız. Çok güzel. Bu kafayla devam. Az önceki kafa yüz yıl öncesine aitti. Bu bahsettiğim kafa taş devrinde kaldı ya. Medeniyet öncesi düşünce. Bir düşünce nasıl Homo erectus'tan bu yana devam edebilir ya? Eksik konuştuğum yerler olmuştur. Onları zaten yorumlarda devamını getiririm. Bak şu yüzden şu yüzden diye. Topluma genel bir sinir halinde olduğum için şu an bazı noktaları atlamış olabilirim. Gereksiz yere kırdığım varsa affola ama biraz toplum olarak kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Gerçekten bu ne ilk ne de son. Al gencecik kız gitti yani. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.